Merhabalar sevgili Terazi ve yükselen burcu Terazi, ay burcu Terazi olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Terazi burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım senin için gelecek olan enerji akışları nelerdir Terazi burcu? Son kez kartlarımı senin için karıştırıyorum. Kartlarımın tamamını seçip bu şekilde yorumlarıma başlayacağım. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim kartla başladık. İlk kartımız yıldız kartı. Alalım bakalım nedir? Toprak dokuzlusu, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım, yani terazilerin akışları çok güzel. Toprak prensi. Şimdi öncelikle burada e, rahatlama ile ilgili, şimdi bu açılımın konusu biraz farklı olduğu için e, Terazi burcu. Burada kendi, yani bir rahatlama ile ilgili, kendi alanını koruma ile ilgili, kendi bolluğunu, bereketini koruma ile ilgili, hayatındaki dengeyi, şimdi yıldız kartı hayatındaki dengeyi oluşturma ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Hani ne kadar verirsen o kadar alırsın. Sen bana ne kadar verirsen benden o kadar alırsın gibi çok güzel bir etki var. Ama genel itibariyle hani bir akışı <laughs> alacak olursak burada terazileri çok mutlu edecek bir gelişme var diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım kartlarımızın tamamını açalım ve bu şekilde yorumlara devam edelim. Evet, yenilenme kartı. Üzerindeki böyle bir ölü toprağa kalkacak Terazi burcu. Hani gözünü çok farklı bir dünyaya ya da çok farklı bir bakış açısına açabilirsin açıkçası. Yani burada e, bir tefekkür var arkadaşlar. Bir şeyleri yeniden değerlendirmek ve yeniden doğuş ile ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. Şimdi kartların hepsini açalım. Terazilere bak. Ay ne güzel geldi ya su ası. Savaş arabası çok güzel. Burada böyle bir hayatının kontrolünü eline alma ile ilgili terazilerde akış çok güzel yanlış ger- yalnız gerçekten. Şimdi arkadaşlar tarotu dinlerken e, tabii fal olarak kullananlar da var ama enerji akışı olarak, hani enerji e, akışı olarak yorumlamak çok önemli. Herkesin bireysel olarak alacağı etkiler pek tabii ki farklılık gösterecektir. Hemen bir bakalım hava ikilisi, son kartımız. Değnek dokuzlusu. Evet bak burada hayatında bir yenilenme var. Yani gerçek dengeyi bulma ile ilgili. Hani az önce şey demiştik ya, şimdi yıldız kartı ile birlikte kendi alanını korumak, kendine yatırım yapmak, kendini bereketlendirme ile ilgili güzel bir enerji akışı hayatına gelecek. Güzel bir sürece geçiş yapıyorsun ve burada gerçekten çok güzel bir farkındalık söz konusu. Ama şunu söylemem lazım, her ne kadar bu açılımın konusu çok farklı olsa da bir korunma var Terazi burcu. Yani kendini böyle bir şeylerden koruyorsun. Bakın ateş dokuzlusu. Bir korku, kaygı, anksiyete, panik atak bazılarınızda yani devam eden bir durum olabilir. Akışın çok güzel, enerji akışların çok güzel.
Fakat burada bir şeylere direnç gösteriyorsun. Yani değişime direnç göstermektir aynı zamanda, yani ateş dokuzlusu. Bir şeylere direnç gösteriyorsun. Kendini böyle tuttun. Hani sanki böyle evet hayatında güzel şeyler oluyor, olmak üzere olacak, güzel bir akış, güzel bir destek hayatına girecek. Sanki böyle terazi burcu ya ben mutlu olabilir miyim? <laughs> Böyle bir şey mümkün mü gibi bir soru soruyor, soruyor olabilirsin aslında. Ama burada her şeyden önce diyor ki terazi burcu kendi içindeki dengeyi sağlayacak. Yani kendi içindeki huzuru bulacak. En büyük sır bu. Dış etkenlerden ziyade maddi, manevi, içsel olarak da dışsal olarak da kendi bereketini bulmayla ilgili, kendi içindeki e, o sırrı, o nimeti keşfetmeyle ilgili bir sürecine doğru geçiş yapacaksın. Yani burada nasıl bir şey biliyor musun? Hani ateş dokuzlusu, şimdi burada kendi bireyselliğini ilan etmek var. Bak kendi bireyselliğini ilan etmek var. Fazla vericilik var, hala devam ediyor. <laughs> Bu nasıl bir şey biliyor musun? Hani böyle birileri için çok fedakarlık yaptım yaptım. En çok ben sevdim, en çok ben verdim, en çok ben kendimi heba ettim. Artık burada bireyselleşme ve özgürleşme noktasına doğru bir sürece doğru geçiş yapıyor terazi burcu. Fakat burada hala direttiği bir şeyler var. Bak şimdi hava ikilisi ateş. Yapsam mı, yapmasam mı? Kendi özgürlüğüme mi gitsem yoksa bu çileyi çekmeye devam etsem mi gibi bir etki var. Aslında burada sana şunu söyleyebilirim, yani sırlardan biri. Herkesi mutlu etmeye çalışırken kendini unutmaman gerektiğini bilmen gerekiyor terazi burcu. Çünkü burada sıkı sıkıya yapıştığım ve bir türlü işte annem, babam, kardeşlerim, sevdiklerim, o, bu, şu, anlatabiliyor muyum? Yani o terazi, has teraziden bahsediyoruz ve terazinin iyi tarafından bahsediyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki bu videoya e, denk gelen arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Evet, tuzlar düştü. Artık tuzlar bile dayanamadı yani, diyor ki terazi burcu direnç göstermeyi bırak diyor, bak devam et diyor terazi burcu. Yani buradaki hayatındaki gerçek dengeyi sağlaman lazım. Hani ben hep şöyle bir örnek veririm ya, bakın her şey ayrıntıda gizlidir arkadaşlar hayatta. O yüzden bu rehberlikler çok önemlidir. Hani kendine yapman gereken bir şeyi başkasına yaparsan sen daha çok fakirleşirsin. Yani bu bencillik değil, yanlış anlaşılmasın. Yani oradaki çizgiyi, dengeyi çok iyi korumak lazım. Ee, hani bunu da zaten sıklıkla söylemeye çalışırım. Yani burada kendi huzur, bak şimdi toprak dokuzlusu, başkalarının huzuru yerine kendi iç sesin, kendi iç huzurun, kendi alanın, kendi varlığın, anlatabiliyor muyum? Yani burada en güzel sır da şu: uyum sağlamak bir erdemdir, evet, ama kendine yabancılaşmaman lazım. Yani burada öyle bir direnç göstermek var ki, yani hani ben mutlu olamam gibi, ya hani böyle gelmiş böyle gider gibi bir Şey aktı açıkçası yani terazi burçlarında. Hani bir kararsızlık var, bakar mısın? Gitsem mi gitmesem mi, yapsam mı yapmasam mı deme noktasında o yeni başlangıçları gerçekleştireceksin sevgili terazi burcu. Yani burada şimdi su ikilisi arkadaşlar, bakın yeni ortamlara katılmak var. Çok güzel aşkın hayatına dahil olması var. Evet, ben bu mutluluğu elde etmek ve bireyselleşmek adına, şimdi su asını da zaten çok severim. Bireyselleşmek adına hayatımın kontrolünü eline, elime alacağım dediğim bir durum var. Şimdi burada su grupları, dediğim gibi bu açılımın konusu çok farklı ama balık, akrep, yengeç arkadaşlar, kova, terazi e, ve boğa, başak burçları. E, bu kişilerle birlikte işbirlikleri yapabilirsin, aşk ilişkisi yaşayabilirsin aynı zamanda. Şimdi burada kartların en güzel mesajlarından biri de şu. Evet, burada bir aşk var, bir sevgi var, bir bereket var, kendi alanını korumak var. Taşlar hep düşüyordu. Ama diyor ki bak, artık her şeyden önce, önce kendine aşık olma zamanı gelmedi mi? Bunun için yeni başlangıçlar yapma zamanı gelmedi mi? Kendine bakmak, kendine değer verme zamanı gelmedi mi diyor sevgili terazi burcu. Yani bu dönemde, bu süreçlerde dış sesleri kısmayı bilmen lazım. O ne dedi, bu ne dedi, şu ne dedi. Kendi içine odaklanman, kendi merk, ben ne istiyorum ya? Benim kalbim ne istiyor demen lazım. Bak burada desteklisin. Çok güzel bir fırsatın, o masumiyetin, o sevgi enerjisinin hayatına girdiği bir durum var. Ama sen bak kararsızlık, bak bu direnç olsa bile arkadaşlar, burada her ne kadar direnç gösterse şu alanda bir şey var. <laughs> Başaklarda da burada çok kilit noktalı bir şey çıkmıştı. Her ne kadar bu kararsızlık, bak hava ikilisi, nereye gitsem acaba, ne yapsam acaba ya da gitmesem otursam mı acaba deme noktasında ne olursa olsun o yeni başlangıcı gerçekleştireceksin terazi burcu. Gerçekleştireceksin. Burada iç sesine kulak vermen çok önemli olacak senin için. Yani burada ilişkiler, bağlar, maskeler, görünenlerle görünmeyenler, yani her şey ve herkes bir tarafa, sen bir tarafa. Yani burada sahne sırası sende diyebilirim. Hani ortaya bir çıkmak var ama yenilenerek çıkmak var. Anlatabiliyor muyum? Çok saf, şimdi bakın yenilenme, çok saf, çok temiz, çok dürüst, çok e, filtresiz bir şekilde gerçek sen olma ve gerçek seni gösterme zamanı diyebilirim sevgili e, terazi burcu. Şimdi burada bir kararsızlık var demiştik. Her ne kadar bu direnç olsa bile sen bu kararsızlığı gerçekleştireceksin demiştim. Buradaki bir diğer mesaj da şu. Karar vermeyi, ertelemeyi bırakman lazım terazi burcu. Yani belirsizliklerde kalmak ruhunu o kadar çok daraltmış ki bakın. Şimdi gerçekten burada hani bir şey yokken bile kendini bir koruma altına almışsın. Ateş dokuzlusu arkadaşlar.
Kendini bir koruma altına almışsın. Yani bu gerçekten psikolojik sağlığını bile etkiliyor olabilir. Ruhuna zarar veriyor. Bu kararsızlık da, karar verememekte. Ama artık o net kararı vereceksin. Yani gerçek ihtiyacın olan şey ne? Senin, sen gerçek, senin gerçekte neye ihtiyacın var? Burada sevgi var, para var, bereket var, geliyor. Bu akış hayatına geliyor Terazi burcu. Ama bakın bizim attığımız adımlar çok önemlidir arkadaşlar. Fırsatlar gelir gider, enerjiler gelir gider. Biz o an yakaladık, doğru adımı attık attık, atmadık hatta der yani. Hani öğrenmemiz gereken şeyi öğrenmezsek olaylar, durumlar tekrar tekrar kendisini yeniler ya. Böyle bir etkiden bahsediyor. Hani bunun da uyar, hani videolarda uyarılarını yapıyorum elimden geldiğince ama her zaman da söyleyemiyoruz çünkü <laughs> çok yorucu oluyor arkadaşlar açıkçası. Hani burada neye ihtiyacın olduğunu sen zaten biliyorsun. Bak bunun e, noktasına gelmişsin. Benim buna ihtiyacım var. Beni bu mutlu eder, bu mutlu eder noktasına zaten gelmişsin. Gelmeyen arkadaşlarım da önümüzdeki ikili vadeler, iki gün, iki hafta, iki aylık süre içerisinde artık hayatında bir şeylerin oturmaya başladığını ve net kararlar almaya başladığını göreceksin sevgili Terazi burcu. Burada sanatla ilgili işler yapan arkadaşlarım özellikle. E, bunu illa meslek olarak yapmak zorunda değilsin. Hobilerin vardır, sanata meyil etmek vardır. E, mesleğin ne olursa olsun, siyasetçi ol, ticaretle uğraş, ne olursan ol, ne hiç fark etmez. Burada mutlaka bir şekilde sanata dokunmak ya da hayatı sanatla yaşamakla ilgili bir etki de var. Müzik, dans, resim, yurt dışıyla bağlantılı konular yine gündeminde olabilir. Sevgi, gerçek sevgiye gitmek var Terazi burcu. Ama burada sınırlar çok önemli senin için. Ve zaten gerçek sevgi, gerçek aşk, bunu yaşamakta sınırlar gerektirir ya arkadaşlar. Yani böyle güzel bir mesaj verdi açıkçası. Peki şimdi diğer destelerimizden bakalım. Diğer destelerimizden neler gelecek diyelim. Sevgili Terazi burcu, şu, şu kart bir düştü, bakalım nedir? Dünyana ışık ver. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyanı da yansıyacak dedi. Sevgi merkezinde kalmak yine senin için çok önemli olacak. Ve diyor ki meditasyon yap. Yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak dedi. Bir diğer mesaja bakalım. Terazi burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Ve içindeki çocuk. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye, güzelliğe ihtiyacı var. Güzelliklere ihtiyacı var. Güzellik demek terazi demek zaten arkadaşlar. Terazi demek güzellik demek. Ona sevgi akıt dedi. Bir diğer mesaj buydu. Şimdi diğer mesajları alıp bir toparlama yapacağız. Bakalım terazi burcu arkadaşım için ne gelecek diyelim. Duygusal fırtına. Hayatın, bakın buradaki ateş dokuzlusu, hani burada bir şey söylemiştim ya. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir dedi. Yani kendi kendini tetikliyorsun Terazi burcu. Ve bir diğer mesaj.
Utanmanın boğuculuğu. Kabuğundan çık. Kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Yani şu dönemde terazilere gelen en güzel mesaj diyebilirim arkadaşlar bu mesajlar için gerçekten. Hayvan ruhunu alalım ve bir toparlamaya e, gidelim. Yani burada bir kırılma anı var senin için terazi burcu. Bir kırılma anı, gerçekliğe uyanma ile ilgili, ilişkilerinle ilgili, hayallerinle ilgili, ideallerinle ilgili. Yani burada içsel uyum, içsel büyüme, dışsal uyum, dışsal büyüme diyebiliriz. Ve burada bir büyülenmek var. Başkalarını büyülemek, kendini büyülemek, adalet arayışın çok daha derinleşebilir mesela bu, bu süreçte. Yani paylaşımcı tarafın, hak, adalet, hayatındaki dengeyi sağlamak. Ama ben burada şunu gördüm. Hani bireyselleşmek adına sadece kendi alanım, e, okey tamam hani bununla ilgili uyarılar zaten yaptık ama etrafım da güzelleşsin e, noktasında da bazı şeyler çok çalışıyor olacak açıkçası. Hani zaten bu seni çok daha güçlü yapacak. Ve diyor ki kertenkele ruhu, dünyayı düşleyerek var edin. Yani düşüncelerine de çok dikkat et diyor. Söylediklerine, düşündüklerine, negatif alanlara, durumlara asla düşme diyor terazi burcu. Ve şahin ruhu, kutsal ruh rehberiniz olsun diyor. Bu süreçte hani meditasyon yapla ilgili mesaj gelmişti ya, meditasyon, dua. Bunlar çok önemli olacaktır. Ve çulluk ruhu geldi arkadaşlar. Oyuncu olun diyor. Yani bazı noktalarda rol yapmak çok önemli. Fakat buradaki oyuncu olma noktası şöyle arkadaşlar. Hani kurnazlık, çakallık, başkalı, başkasını kandırmak anlamında değil. Hayata karşı oyuncu olmak. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu şöyle e, yapabilirsin. Hani Truman Show diye bir film vardı ya. Hani böyle bir tehlike gördüğün zaman kaçacaksın. Hayatı yaşaman gerekiyorsa yaşayacaksın gibi. Yani burada e, hayatla oyun oynamayla ilgili çok güzel bir mesaj verdi esasen. Bakalım arketiplerden ne gelecek diyelim. Ve anne arkadaşlar, hani burada paylaşmayla ilgili mesaj vermiştik ya. Hani burada etrafındaki dengeyi de sağlamak ama önce kendini şifalandırmayla ilgili bir süreç. Yani sen gerçekte kimsin terazi burcu? Senin peşinden gelen ya da senin emek harcadığın, fedakarlık yaptığın kişiler gerçekte kim mesela? Ya da kim gerçek, kim yanılsama? Bunlarla ilgili farkındalıklar. Şimdi anne, olumlu nitelikler, besleme, sabır, koşulsuz sevgi, yaşam doğurmanın verdiği sevinç diyor. Yani burada bir doğurganlık, bir üretkenlik de artacak. Ama her şeyin gölge tarafı vardır arkadaşlar, bunu unutmayalım. Gölge nitelikler nedir dediğimizde çocukları bunaltmak veya terk etmek, çocuklara bağımsızlık konusunda suçluluk duygusu aşılamak. Bu da düşmemen gereken hal ve tutum. Çocuk derken bunu etrafındaki insanlar olarak da ya da iletişim halinde olduğun kişiler olarak da algılayabilirsin. Ee, Gölge tarafını söyledim çünkü gerçekten her şeyin bir gölgesi vardır arkadaşlar. Hani her şeyin fazlası zarardır deriz ya. Keşiş ve rahibe geldi. Olumlu nitelik, kutsal ruha duyulan özgece ve samimi bir bağlılık. Gölge nitelikler, yani burada dua etmek, meditasyon, bakın bu temalar çok, hani teslimiyette kalmak, sisteme güvenmek, Rabbine güvenmek, bunlar çok önemli olacak. Peki gölge taraf nedir dediğimde fiziksel dünyayı olumsuz yargılama ve aşırı bağnazlık. Bakın yine aslında ateş dokuzlusuna geldik. Yani bir şekilde oraya dokundu e, terazi burcu. Lütfen bunlara karşı çok dikkat et. Yani aşırılıktan kaçmak da çok önemli. Mesela bir diğer sır da bu diyebiliriz. Estetik algın, hayata karşı bakış açın, güzellik sadece ne içte ne de dışta, anlatabiliyor muyum? Yani burada pek çok şey değişecek terazi burçlarıyla ilgili. Pek çok şey değişecek. Hani böyle aşırı uz- uzlaşmacı olmak, işte onu da doyurayım, bu şimdi anne teması geldi ya, onu da doyurayım, bunu da doyurayım. Şimdi bak şöyle bir durum var. Eğer herkese yardım eden, herkese koşturan ve kendinden fazla veren bir terazi burcuysan, şöyle de bir durum var. Hani o kişinin öğrenmesi gereken şeyleri de öğrenmesinde baskı oluşturuyor olabilirsin. Hani belirli bir noktada iyilik yapacağım derken kötülük yapıyor olabilirsin. Böyle de bir mesaj verdi. Peki bakalım. Ve öğrenci, olumlu nitelikler, mütevazılık ve kendini bilgiye adama. Bakın bilgiye açlık, öğreneyim, gezeyim, şunu alayım, bunu alayım, öğreneyim, bir bütünlük sağlayayım. Bu enerjiler çok aktif olacak. Kendini yaşam boyu öğrenmeye açma. Terazi burcu bu akış gelecek. Yani bu sana yüklenecek. <laughs> Kullanırsın, kullanamaz, kullanmazsın. O senin bileceğin iş. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde yıkıcı bilginin peşindeki kibir. Düşmemen gereken hal ve tutur. Yıkıcı bilginin peşindeki kibir, bilgiyi eyleme dökme isteksizliği. Bu düşmemen gereken hal ve tutum. Yani diyor ki bir bilgin varsa bunu açığa koy, açığa çıkart. Bir yeteneğin varsa bunu açığa çıkart. Param yok deme, koşullar müsait değil deme, deme, deme. Bununla ilgili çok güzel bir mesaj verdi. Ama e, zaten beni dinleyen arkadaşlarım hani daha çok olumlu e, tarafta olduğu için değil mi arkadaşlar? Buraya kadar geldiysen abone olmayı lütfen unutma Terazi Burcu. Çünkü bu özel açılımları daha çok abonelerime niyetimi alıyorum arkadaşlar. Ve sanatçı, bakın sanattan zaten bahsetmiştik. Ee, dediğim gibi illa bu e, oyunculuk, tiyatro, seslendirme sanatı, dans, e, sunuculuk, e, resim, heykel, çini sanatıyla bunlarla ilgili bir şey olmak zorunda değil. Hayatı sanatsal olarak bakmak. Yani ev hanımıysan bile evini güzelleştirmek, anlatabiliyor muyum? Bahçen varsa bahçeni güzelleştirmek, yoksa cam kenarlarına işte çiçek almak, saksıda çiçekler, yani evini güzelleştirmek, yemek yaparken bile sanatla yapmak, aşkla yapmak. Şimdi diyor ki sanatçı olumlu nitelikler, hayatın beş duyunun ötesindeki bir boyutunu ifade etme.
Başkalarına yaşamı sembolik olarak görmeleri için ilham vermek. Yani zaten senin varoluşun, kendi içindeki özünü keşfedişin başkalarına zaten ilham veriyor. Yani terazi zaten başlı başına ilham kaynağı arkadaşlar. <laughs> Tamam, yani terazilerin yeri çok ayrı biliyorsunuz. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde, başkalarına kötü davranmak için yeteneği bahane etmek, düşmemen gereken hal ve tutum. Acıma hissi uyandırmak için aç sanatçı rolü oynamak, bu da düşmemen gereken hal ve tutum. İşte o hayat böyle her, hep her şey ayrıntılarda gizli arkadaşlar. Peki mesajlar ve enerji okumaları bu şekilde. Yani burada aşırılıktan, aşırılıktan kaçmak çok önemli olacaktır senin için. Yani ruhsal tekamül dış, e, hani dış görünümde değil de daha çok böyle e, iç bütünlükte yatar gibi de bir mesaj verdi açıkçası. Burada aldığım en güzel mesaj da şu. Sezgilerin sana ne yapman gerektiğini zaten fısıldıyor. Sezgilerine güven ama saf benliğine, yani saf olan tarafına, iyi olan tarafına güvenmen zaten sana çok ön- güzel mesajlar verecek Terazi burcu. Yani burada çok farklı alanlara kayabilirsin açıkçası. Ve burada her şeyden önce hakikate gitmek de var diyebiliriz Terazi burcu. Şimdi arkadaşlar enerji akışları bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun ve şöyle yapacağız. Videonun üst kısmına ve yorum kısmına çok güzel bir olumlama yazacağız. İstersen onu yazabilirsin, istersen güneş emojisi koyabilirsin. Kalp çakramızı temsilen yeşil kalp, boğaz çakramızı temsilen mavi kalp koyabilirsin. Güzel konuşalım, güzel ifade edelim. Sevgiyle bakalım, sevgiyle yaklaşalım Terazi burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun, zaten söylemiştim. Zorun kolaylaşsın diyorum. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.